Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kupa kasacağız. İlk bir Edgar'la girelim. Adetten benim adetim bu. Arkadaşlar montaj yapmayı öğrendim. Montaj yapacağım. Arkadaşlar anlamadığım şekilde kadem kıdemli. Arkadaşlar
Yapma be.
keşke şimdi değiştirebilseydim.
Hey, hey Dude. Versene bu. Hey Dude. Versene mod. Oh my to ben de abi sana.
Hey George vermesine borç.
Oh oh my to ben de diyor.
Bu işini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Büyük ihtimalle kazanırsınız. Bam. Hiç kazanamam bilmiyorum. Gel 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 gel. Tek. Dokuz yük mü? Arkadaşlar şimdi bak.
Abi abi
Zor oldu ya. Üf ya.
Öldün mü ki?
Kupa kasacağız dedik.
Ne?
Kupa kaybettik. Neyse arkadaşlar. Kupa kazanacağız dedik. Kupa kazanamadık bile. Yani kupa sıfır aldık. Ver bir tane et kaldı.
Ya.
Kupa kazanmamıza. Kutu açıyormuş, bir de efsanevi yazıyormuş. Bir de sört, bir de e, kimde?
Ey. Drago. Spike. Çin, Çin yanıma geldi. Çinler çok mantıklı bak. Çinler beyin çok yüksek olduğu için. Çinli iyidir abim. Çinli iyidir. Çinli yanıma gelince ben ne oluyorsa bu çöp gibi oynuyorum. Çinli abim. Abi Çin. Çince uğraşayım arkadaşlar. Çin çan hançi, çin çan çin çan hançi hançi. Hançi, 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 hançi. Hançi, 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 hançi. Hançi, hançi. Hançi, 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 hançi. Hançi, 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 hançi. Çin çan hançi. Hançi. Çin çan hançi. Çin çan hançi. Babacı. Babacı. Çin çan hançi. Babacı. Babacı. Çin çan hançi. Efendim. Anne ya. Ya şu an. Arkadaşlar talihsizlik oldu tane.
Mbappe, Mbappe, Mbappe. Mbappe.
Piper oynayacağım. Karaktersiz bir tane oynayış göreceksin. Çünkü Piper ben çok kötü oynuyorum ben Piper. Çift hesaplaşmaya girdim. Çünkü teke tek de çok kötü oynuyorum. Teke tek de bir kere yirminci oldum. on kişi vardı yirmi. Şaka şaka onuncu oldum ya. Ya onuncu oldum ya. Not başlayacağım şimdi sana dom Domer. Abi sen ol Domer. İnşallah küfür değildir Domer. Evet tamam küfür yazamadım. Kardeşim kardeşim bot musun? Bot. Bot. Bot mu? Tamam. Bot sandım ya. Hı hı hı. Hı. Evrim ayrı mı? Evet tamam unuttuk unuttuk. Ne yapıyorum ben şu an oyun oynuyorum. Tamam yapalım. Unuttuk ama mal değil. İş, nişan alıyordum. Sen de sen de yaptın onu ben. Her saniye dönüyor bir de. Her saniye dönüyor. Öf öf ben şey demişim be. Şehit bam. Şehit bam. Beni görüyor musun? Kızgın bir üstüne düşmüş. Açım. Oyunu saldı ya. Anne şu an videodayım. Videodayım. Anne şimdi girdim Ömer.
Ömer, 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 Ömer. Hemen az
Ölme, ölme.
ulti attım. Her saniye ulti doldur. Kademli, kademli, kademli. Gel gel gel. Şeyi de öldürmem lazım. Şeyi de öldürmem lazım. Eltürü Gazi gelin orada. Eltürü Gazi gelin orada. Eltürü Gazi gelin orada. Eltürü Gazi. Anne neden küfür ediyorsun? Küfür ettiği için küfür.
Seyit al şunu Ayşe ablana ver de gel. Düşün, düşme tamam mı?
Arkadaşlar. Jackie. Song tutari. Jackie. Song tutari ya. Berini parçası. Arkadaşlar ifşarımı şu neden geliyor bana? Ya şu karakteri istemiyorum. Bu karakteri çok istiyorum. Yani çok istiyorum ama en gıcık. Nerede bir lastik. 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 Diyor ki bana lastik. Lastik gibi bakıyor ya. Lastik bebek gibi bakıyor. Bu nasıl iş? Aa, oradan geçebiliyor doğru. Kıdemli. Kardeşim ben sana kıdemli. Çekiyor çekiyor çekiyor. Şehit. Şehit abi. Şehit abi. Şehit şehide çöktü. Öf öf öf. Dayak attı şehit. Şehit babacan. Şehit babacan. Piper aldık. Piper Piper kaçtı. Piper kaçtı. Piper attı. Piper öldü. Piper öldü. Öldü. Piper kaçtı. Piper öldü. Piper kaçtı. Piper geldi. Hiper şarj attı. Piper geldi. Hiper şarj attı. Seni bekledim aması. Alması. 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 Almasın. Gel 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 gel. Bom bom bom. Hop bala. Hop. Sitoki notia. Bonnie bip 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 bip. Adam doğmuşsun. Dislike atıyordum. Kıdemli.
O zaman
Sile bas sile.
bam hadi. Bam of Süper Ender F. Yakıyor Süper Ender. Büyük şaka gülüyor. Şaka gibi ya. İlk kahraman savaş kazan. İ i i i i. Bir şey bakacağım. İnşallah gelmiştir. Orhan kostüm gelmediyse büyük küfür edebilirim. Kü ya, küfür edeceğim. Küfür edeceğim. Arkadaşlar videoyu da bitirdim.